Hayırlısı olsun. Bizi kabul ettiniz. Biz de nezaketen teşekkür ederiz. <clears throat> Yani önümüzde bir yerel seçim var. Herkese dolaşıyoruz. Niyetimiz, gönlümüz Keşan. Hepimiz Keşan'da yaşıyoruz. Güzel bir oluşum olsun. Dostluk, dostluk kazansın isterim. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Keşan'da yaşadığımız için güzel şeyler olsun istiyorum. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı olsun. Yönetimimizde herhalde siz de yeni belirlediniz.
Yeni bir.
Aynı şekilde biz de yedeklerden gelenler oldu. Bu süreçte tüm arkadaşlara başarılar diliyoruz size de.
Abla gel böyle al bir sandalye, biz burada yer buluruz. Sen uzağa oturamazsın. Kalkma kalkma Mustafa, yer var beraber bak burada gel. Bir sandalye getirir misin çocuklar? Mustafa sen de kalkma. Ablam da öyle otursun. Biraz böyle bir serinleyelim alalım. Tamam, herkese çözüm.
Bizim de adayımızın açıklamasıyla birlikte biz de sizin gibi bir tempolu sürece girdik başkanım. Hayırlısı olsun hepimize.
Evet, seçim süreci yoğun geçiyor. Güzel.
Tamam, teşekkür ederim.
Bayağı yorucu oluyor.
Yere bıraktım, dur şöyle koydum.
Hayırlısıyla dediğimiz gibi birlik içinde, dostluk içinde.
Ondan eminiz zaten, sağduyulu.
Tabii, tabii. Aynen.
Yani adaylarımız da aynı şeyi veriyorlar. Biz yöneticiler olarak da hemfikirizdir.
Evet.
Ve küçük yerdeyiz. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz.
Evet, evet.
Tabii ki iyi niyetli ve iyi bir süreç olacağından eminiz.
Tabii yani siyaset her şey gelip geçici. Sonuçta hepimiz Keşan'da yaşıyoruz. Ufak bir yerde dediğiniz gibi. Önemli olan dostluk, arkadaşlık, kardeşlik. Biz de hepimiz içinde. Hayırlısıyla bir yola çıktık, bir serüvene çıktık.
Evet.
Hepimize hayırlı olsun.
Hayırlı olsun. Ziyaretinizden dolayı da teşekkür ederiz.
Sağ olun. Ne demek.
İnceliğinizden dolayı.
Biz de bekliyoruz.
Biz de evet ziyaret edeceğiz. Uygun bir programımızı çizdiğimiz zaman biz de geleceğiz ziyaretinize.
Tabii, tabii, tabii.
Evet başkanım, tebrik ederiz. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Öncelikle Cumhuriyet Halk Partisi'ne yakışan bir hanım ruhunuzla, heyecanınızla, yönetiminizle sizleri tebrik ediyoruz. Gönülden söylüyorum.
Teşekkür ederim.
Hanım olmanız ayrıca bir heyecan kattı. Böyle bizde yönetimde ve kadın gruplarında ve sizin de yönetiminizde kadınlara siyasetin artık önem vermesi de ayrıca bir altı çizilecek kadar kıymetli bir dönem yaşıyoruz. Burada hiç kimsenin şüphesi olmasın. 31 Mart'ta yerel seçimlerimiz var. Keşan'a her birimiz ama her birimiz daha iyi hizmet vermek için çıkıyoruz yollara. Bugüne kadar Cumhuriyet Halk Partisi belediyeciliğinin Keşan'da devam ettiği bir dönemde Operatör Doktor Mehmet Özcan abimize de teşekkür ediyoruz. Bir dönemini kapadı. Yürekten teşekkür ediyoruz. Herhalde en çok çalışanlardan biriydi. Ticaret ve Sanayi Odası döneminde ben de 3 dönem abi kardeşlik yaptık onunla. Bu vesileyle kendisine teşekkür ettik. Ben de telefonla görüştüm, ziyaret edeceğim kendisini. Ama adaylığım döneminde de ilçe başkanımın nezaretinde, önderliğinde kendisine de Bismillah deyip belediye başkanımızdan, kaymakamımızdan başlamış idik. Bugün Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini ziyaret ediyoruz. İlçe yönetimimle beraber, ilçe başkanımla beraber. Bir demokrasi şöleni yaşanacak tüm Türkiye'de. Keşan'da da öyle. Keşan'da daha güzel yaşanacağından kimsenin kuşkusu olmasın. Bakın açık ve net söylüyorum. Ülkemizde daha kötü olacak demiyorum. Keşan'da daha güzel olacak diyorum. Çünkü iki arkadaş ve diğer arkadaşlarımızı unutmamamız lazım. Diğer partili arkadaşlarımızı. Ama favori de demeyeyim de mecliste de iki büyük partinin yarışçısı Keşan'da da olacağı için bunu söylüyorum. Yoksa bugüne kadar Milliyetçi Hareket Partisi aday çıkardı, Saadet Parti çıkardı, AK Parti çıkardı ve Cumhuriyet Halk Partisi çıkardı. Daha diğerleri çıkarır mı bilemem. Onların kendi partilerinin sorunları. Ama biz Cumhuriyet Halk Partisi ve AK Parti olarak burada olduğumuz için bunu konuşuyorum. İki arkadaş mücadeleye çıktı. Çocukluk arkadaşım, gençlik arkadaşım, Şenol arkadaşımız. Bir kere burada çok çok özel bir seçim olacak. Demokrasi çerçevesinde birbirimize çamur atmadan siyasi geleneklerin içinde bir seçim olacağını herkes takip edecek. Ben ona söz verdim, o da bana söz verdi. Ve her yerde karşılaştığımızda el sıkmıyoruz, direkt sarılıyoruz birbirimize. Bunun altını ifade etmek isterim. Kazanan Keşan olsun dedik bir. Çünkü Keşan'ın daha ileriye gitmesine spor dilinde konuşmak gerekiyorsa bir üst lige çıkması için el ele çalışma zamanı. Bunu halkımız da görecek, teveccüh de edeni koltuğa oturacak. Çünkü Mehmet Özcan döneminin Rızalı bir şekilde bittiği bir dönemdi. Ama yeni bir dönem başlayacaktır. Bu Cumhuriyet Halk Partisi adına, AK Parti adına konuşmuyorum. Kişisel olarak bu cümleyi açtım. Allah razı olsun ona. Yeni bir dönemde en büyük iki favorilerden biri iki arkadaş. Başarılar diliyorum. Eves Başkanım, şahsınıza ve yönetiminize de başarılar diliyorum. İnşallah güzel bir seçime birlikte imza atacağız. Kazanan bölgemiz olacak. Çünkü hiç kimse ben şunun daha iyi hizmet etmek için çıkıyor. Bunu müsaadenizle kendini ifade eden, hazır eden kendini. Çünkü 55 gün mü kaldı? Ne kadarımız kaldı Esra Başkan? 54 günümüz kaldı. Hızlı da gidiyor. Şahsım olarak aday dönemimde ben biraz çalıştım. Aday dönemi, aday adaylığı dönemimde. Niye çalıştım? Ya aday olursam dedim, aday olmazsam partime destek olurum. Aday olursam da ben biraz yol alırım dedim. Burada biraz seçim için konuşmuyorum da bu döneme gelene kadar birazcık ön çalışmalarım olunca bir tık rahatız. Şimdi.